Kolay gelsin.
Geldiler Kadir.
Timsah sürüsü geldi. Vallahi salon, cam, duvar yapmamışlar, safi cam yapmışlar.
Evet.
Şu taraftan ben başladım. Önce bir kova suyumu yaptım.
Evet, madem teftiş var, sürenizi durdurdum Zeynep Hanım. Aman siz de sakın yarışmacımıza hoş geldin demediği için kırılmayın hanımlar. Malum yarışma heyecanı.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Heyecanlı, heyecanlı.
Çok heyecanlıyım hem de.
Zeynep Hanım nasıl gidiyor Seda Hanım?
Zeynep çok iyi gidiyorsun ya.
Yıldız Hanım sizce?
Yıldız abi. <laughs> Güzel mi gidiyor?
Hayır hocam.
<laughs> Yıldız ablanın benden pek bir ümidi yok ki o yüzden.
Bir gülüşün öyle dedi.
Değil mi?
Yo, niye öyle düşünüyorsun?
Bilmem.
Yani dün çok iddialı konuştun.
Ama sence de iddiamı göstermiyor muyum?
Valla daha camdasın. Kadir Bey 2-3 tane camı silmişti. Zeynep Hanım hala daha işte bayağı bir süresi ilerlemişti. Şahsen ben siliyor olsaydım ilk başta süngerle başlardım.
Ama kabasını alıyorum. Daha başlamadım ki silmeye.
Ha, şu anda kabasını mı alıyorsun?
Ha, şu an kabasını alıyorum. Şimdi başlayacağım tellemeye pervazları.
Aa, ciddi misiniz? Ben de pervazları çoktan bitirdiğinizi düşünmüştüm. Yalnız böyle giderse kesinlikle yetiştiremezsiniz. Haberiniz olsun.
Kız sen doğramaları yapmadın mı?
Yetiştiririm.
Bitmedi mi?
Ya yaptım ama öyle abartı bir şey kalmadı. Güzel telle bir sürdüm mü bezimi de peşine süreceğim, bitecek.
Teli bezle aldıktan sonra hemen teli vur çık oradan, bir daha onlara girme.
Tamam.
Yaptığınız yere tekrar tekrar dönecek vaktiniz yok Zeynep Hanım. Sonra uyarmadı demeyin.
Ama baksanıza zaten kabasını almama rağmen aradaki fark belli yani.
Yani burada 3 oda camı var.
Şurayla şuraya bakar mısınız?
Belli. Evet, evet. Zeynep Hanım'ın salondaki gidişatı biraz yavaştı camda ama güzel ilerliyordu. Yani yavaş olmasına rağmen güzeldi. Doğru başladığına inanıyorum.
Dün yaşananlardan sonra kısasa kısas diyecek misiniz Seren Hanım? Mesela Zeynep Hanım nereye atlarsa puan kırarsınız?
Şöyle söyleyeyim, ben yok Zeynep nereye atlarsam değil, yani herkes için söylüyorum. Mutfak dolaplarında, kapaklarda yağ görürsem puan kıracağım demiş.
Peki salonda çok cam oluşu puanınızı etkileyecek mi Seda Hanım?
Tabii ki etkilemeyecek. Yani zor tabii ki ama özellikle camın üst pervazları çok şey.
Yani çok cam olduğu için uğraşacağı için bir tık daha hani biri merhametli olacak mısın diye soruyor.
Yok, hayır.
Ah yok, bu kadar camın bir önemi yokmuş.
Ha, merhametsizim diyorsun yani.
<laughs> Tabii ki de merhametliyim ama evet ben de yarışacağım bakalım.
Seni de göreceğim Seda.
Kız sana ne oldu? Sen 2 gündür yorumlarda bayağı uçup esiyordun.
Dur dur dinliyorum şu an.
Şu an dinlemek değil, tam konuşmalık yer.
Ama şöyle salonda uğraştırıcı yani neyi var?
Şu anda hiçbir şey yok. Sadece göz çarpıcı cam.
Sadece evet yani cam.
O kadar.
E gözünüzü bu camda doyurmuyorsa toprak doyursun. Daha ben size ne edeyim?
Aynen.
Şuradan şuraya cam.
3 odalık cam var burada. 3 odalık yani azıcık düşünseniz. 3 odalık.
Hayır, 3 odalık cam olduğunu zaten biz de farkındayız ama şöyle bir bakar mısın?
1, 2, hatta 3, 4 tane ya mutfakta desek 4 tane cam var burada, 4.
Seni şu anda uğraştıracak koltuk hangisi?
Görmüyor musun sen?
Hayır koltuk, yani ben bir şey söyleyeyim mi? Ben bu koltuk seni uğraştırmaz. Ha ben bu uğraştırır diye düşünüyorum.
Mavi olanı mı?
Mavi olan değil bence bu. Arkadaki.
Yıldız abla vallahi ben senin temizlik anlayışını anlayamadım.
En çok göze batan bu.
Ama bir şey diyeceğim, şimdi o krem rengi bu açık maviye biraz daha kiri daha çok belli etmiyor mu sizce? Yani silinmesi gereken bu değil mi birazcık daha?
Benim görüşüm öyle.
Hayır.
Evet.
Bence o değil.
Ama sarı koltuklarda leş gibi Kadir.
Yok leş gibi de bu biraz daha açık mavi adamın gözüne batıyor.
Şimdi şöyle bir şey var. Bu zaten eski bir koltuk.
Leke çıkmaz mı yani?
Çıkmaz değil aslında. O yani vakti yetip de onu çıkartmaya çalışamaz yani. Yani bence yani benim açımdan söylüyorum. Hani mesela dünkü benim koltuğum gibi sadece lekesi belli olmayan olsaydı hani bir tozunu üstünden almasını beklerdim.
Sizin koltuklarınız kolaydı yalnız.
Kolaydı işte, onu söylüyorum. Ama bu koltukların yani artık yani Bahı kalmış gibi.
Ahı gitmiş öyle mi?
Evet, aşınmış onlar, bayağı aşınmışlar.
Yani bayağı aşınmışlar.
Çok eski. Silsem de
Çok eski.
Peki anlaşılan bu camlar için sana bir tık artı bir şey gelmeyecek.
zaten gözlerime gelmez onları.
41. dakikada girdik biz ama çok geçti, daha kabasını alıyordu. Salon camında bence gereksiz oyalanmış.
Göreceğinizi gördünüz, diyeceğinizi dediniz.
Aynen.
Uğurlar olsun sizlere. Devam ediyoruz camımızı silmeye.
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin. Hadi kolay gelsin.
Kolay gelsin Zeynep'ciğim.
Bu arada kendine bu görüşmelerden de dipnotu al. İş yaparken ona göre de biraz kendine odakla.
Kolay gelsin.
Hadi bakalım.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Zeynep Hanım'ın bez kullanması güzeldi aslında. Sadece biraz heyecanlı veriyorum, tedirgindi. Ne yapacağını pek fazla bilmiyordu ama onun dışında iyiydi yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.